Şubat depremlerinin ardından Tut ilçesinin doğusunda Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından başlanılan kalıcı konutlar büyük oranda tamamlandı. İlçe merkezinde yapımına başlanılan 420 konuttan 163 tanesinin anahtarı hak sahiplerine teslim edildi. Anahtarı teslim edilen konutlardan 96'sına aileler yerleşti. Her gün yeni anahtar teslimi ve yeni yerleşenler oluyor. Konutlarına yerleşen depremzedeler oldukça mutlu olduklarını dile getirdi.
Çok şükür, çok şükür, sağ olsun. En kısa zamanda yaptı verdi. Sağ olsun. Teşekkür ederim. Daha beğenmeyi mi?
Ev güzel mi?
Çok güzel. Ellerine sağlık yapanların, emeğe geçenlerin.
Evim çok güzeldi önce ama evim yıkıldı. Bekledim, girdik işte. Allah razı olsun devletten. Bize yardımcı oldular. Geldik.
Ev sahibi oldunuz.
Ev sahibi olduk tekrar.
Konutlarla ilgili bilgi veren Adıyaman Valisi Osman Varol ise toplam 420 deprem konutunu inşa ettiklerini söyledi.
Sürecin başından beri, depremin hemen sonrasında her bölgede, her ilçemizde, her köyümüzde olduğu gibi orada da çok yoğun bir şekilde çalışmalar başladı. Toplam 420 tane deprem konutu orada inşa ediyoruz. Merkez için söylüyorum, Tut ilçe merkezi için. Bunların 163 tanesinin anahtarını teslim ettik zaten vatandaşlarımıza. Yani anahtar teslim ettiğimiz vatandaşlar da hazırlıkları bittikçe evlere yerleşiyorlar. Şu an 100'e yakın 96 tane hanemiz fiilen oturuyor. Ama her gün de hem anahtar teslimlerimiz hem de vatandaşlarımızın fiilen yerleşimleri devam ediyor. Güzel de oldu. Yani Tut'ta iyi bir alan seçildi. Vatandaşlarımız da konutların hem bulunduğu yerden hem de genel olarak kalitelerinden, niteliklerinden oldukça hoşnutlar. Vatandaşlarımız çok sıkıntı çekti. İnşallah yeni evlerinde çok mutlu yeni bir döneme, yeni bir hayata başlayacaklar.